Kendi kanımızla dışarıdan hiçbir yabancı madde olmadan daha genç ve güzel bir cilde sahip olabilir miyiz konuşmak üzere dermatoloji uzmanı Doktor Bülent Bağcı ile birlikteyiz. Kendi kanımızla dedik, herhangi bir yabancı madde olmayacak dedik. Dolayısıyla P R P'den bahsedeceğimizin ipucunu verdik izleyicilerimize. Nedir P R P?
P R P, platelet rich plazma kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor. Yani plateletten, trombositten zengin plazma anlamına geliyor. Çok önemli bir sıvı. Bizim kendi kanımızdan üretilen bir sıvı. İçerisinde hem trombosit dediğimiz, yani platelet dediğimiz bir kanın şekilli elemanı var. Hem de içerisinde bunlar tarafından salgılanan growth hormon, yani büyüme hormonu var. Hatta yurt dışında gold liquid diye geçen bir sıvı. Gerçekten kıymetli bir sıvı. Diğer bir avantajı da herhangi bir alerji riski barındırmıyor. Alerjik reaksiyona sebep olmuyor. Bu açıdan da oldukça önemli. P R P farklı mekanizmalarla etki gösteren pek çok sorunun çözümüne katkıda bulunan bir sıvı. Bu anlamda da çok değerli. Ne gibi? Bir yandan kolajen oluşumunu arttırıyor. Yani yeni kolajen sentezini arttırıyor. Bir yandan yeni damar oluşumunu arttırıyor. Bir yandan da içindeki bir madde sayesinde leke tedavisinde oldukça etkili. T N F beta dediğimiz madde sayesinde. P R P bu amaçla gerçekten mezoterapi solüsyonlarının verdiği pek çok yararlı etkiyi tek başına sunan bir ürün. Yeniden kan damarı oluşturması uyguladığınız dokudaki kanlanmayı arttırıyor. Bu hepimizin istediği bir şey tabii ki. Kolajen oluşumunun artması o dokunun gençleşmesini sağlıyor. Yine T N F beta'nın etkisiyle de o bölgedeki lekeyi azaltma şansı var. Bu nedenle çok kombine, çok anlamlı ve bizim sağlığımız açısından çok gerekli bir preparat. Belli bir noktaya, sorunlu olan alana, bu bir kırışıklık olabilir, bu lekeli bir alan olabilir veya matlaşmış bir alan olabilir. Tam o bölgeye biz point by point dediğimiz yan gelen noktalar halinde dermapen veya diğer mikro enjeksiyon yöntemleriyle bu P R P sıvısını cildin altına gönderiyoruz. Yaptığımız şey bu. Öncesinde biz anestezik solüsyon üzerine sürüyoruz, Hı. uygulama bölgesinin üzerine. Yaklaşık yarım saat civarında o solüsyonu o bölgede tutuyoruz. Antiseptik solüsyonla temizledikten sonra point by point uygulamaya geçiyoruz.
Peki bunu elde etmek için özel bir sistem gerekiyor mu?
Bazı özel sistemlere ihtiyaç var. Özellikle D P G P R P'nin çok özel bir sistemi var. Bunun farkı sizden kan alındıktan sonra tekrar yeniden size enjekte edilmesi konusunda bir ruhsatı var. Bu nedenle çok önemli ve F D A'nin de onay verdiği bir ürün.
Evet.
Sıradan bir P R P kiti kullanırsanız, eğer Sağlık Bakanlığı'nın onayı yoksa, herhangi bir ruhsatı yoksa cildinizde alerjik reaksiyonlar gelişebilir. Bu da hem sağlığınızın kaybı demek hem de ciddi bir vakit ve para kaybı demek. Bu sistemde yaklaşık sekiz mililitre kan alıyoruz hastadan ve bu kanı dört bin devirde beş dakika süreyle santrifüj ediyoruz.
Evet.
Daha sonra bir platelet jeli ortaya çıkıyor ve bu platelet jelini de biz hastaya mikro enjeksiyon yöntemleriyle veya direkt enjekte ederek iki dört milimetre derinliğe enjekte ederek hastaya uyguluyoruz.
P R P'yi hangi sorunların tedavisi için uyguluyoruz?
P R P sizin de çok iyi bildiğiniz gibi aslında uzun yıllardır güvenle uygulanan bir sistem. Biz tabii sıklıkla estetik ve kozmetik sektöründe kullanıyoruz. Ciltte matlaşma, ciltte solma, özellikle boyun bölgesinde, yüzde ve dekolte bölgesinde çeşitli kırışıklıkların tedavisinde, özellikle ince kırışıklıkların tedavisinde uyguluyoruz. Yüzdeki renk düzensizliklerin tedavisinde, boyun bölgesindeki yine kahverengilik, hatta bazı hanımlarda çok dikkat çeker kırışıklığın yanında bir de dekolte bölgesinde çok ciddi spot spot nokta nokta yoğun lekelenmeler görürsünüz.
Hı hı.
Gebelik döneminden sonra ortaya çıkan çatlakların tedavisinde, hatta ergenlik döneminde çıkan çatlakların tedavisinde de oldukça etkili. Son zamanlarda biliyorsunuz saç hastalıklarının tedavisinde çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Mevsimsel saç dökülmelerinin tedavisinde uygulayabiliriz. Yine gebelikten sonra ortaya çıkan saç dökülmelerinin tedavisinde uygulama şansımız var. Saç hastalıklarının tedavisinde çok yüz güldürücü sonuçları vardır. Tek başına bile uygulasanız çok etkili ama saça özel bir mezoterapi ürünüyle beraber uyguladığınız zaman, hatta ve hatta üzerine bunu dermapenle uyguladığınız zaman çok başarılı sonuçları var. Tek seansta bile hastaların önce saç dökülmesi kesinlikle duruyor. İkinci, üçüncü seanstan sonra bu ayva tüyü şeklinde olan özellikle şakak bölgesinde veya alnın ön bölümündeki küçük tüylerde ciddi bir kalınlaşma görmeye başlıyorsunuz. Rengi artmaya başlıyor. Yani daha kalın, daha uzun ve daha siyah tüyler görmeye başlıyorsunuz. Akne tedavilerinde birazcık daha geç etki gösterebilir. Hastaların moralini bozmamaları gerekiyor. Yaklaşık iki veya üç seanstan sonra bazı özel ice pick scar dediğimiz scarların tedavisinde de P R P ile beraber fraksiyonel lazer uygulamak veya altın iğneyi uygulamak iki veya üç seanstan sonra gerçekten yüz güldürücü sonuçlar verir.
Bu sistem acaba ellere de uygulanabilir mi?
Ellerde biliyorsunuz daha önceki programlarda da bahsetmiştik. Hı. Dolgu uyguluyoruz. Dikine çizgiler, tendonlar, kan damarlarının arasında dolguyla dolduruyoruz demiştik. Fakat biz ne kadar elleri doldurursak dolduralım dolguyla, ne kadar lazer uygularsak uygulayalım, P R P gibi bir savaşçı olmadan orada tam bir düzelme sağlayamayız. Çünkü P R P'nin içerisinde o bölgeye nem veren, o bölgeyi gençleştiren, o bölgedeki cildin yüzeyindeki kan damarlarının oluşumunu arttıran, yeni kolajen sentezini sağlayan bir yapı var ve içerisinde aynı zamanda T N F beta'dan dolayı lekeyi de engelliyor. Eğer P R P uygulayıp cildi gençleştirip lekeyi de düzeltebilirsek çok çok daha olumlu sonuçlar alma şansımız var. Bu nedenle P R P'yi de bahsettiğim dolgu uygulamasının üzerine yapıyoruz ve gerçekten başarılı sonuçlar alıyoruz.
Yani kumaş kalitesini artırıyorsunuz P R P ile, değil mi?
Kumaş kalitesini arttırıyoruz, cilt kalitesini arttırıyoruz.
Böyle de özetleyebiliriz.
Aynen öyle.
Şimdi bu kadar etkili bir tedaviden bahsediyorsunuz. İşin içinde kan alma var, tekrar vücuda enjeksiyon var. Acaba ağrılı bir tedavi yöntemi midir?
Ağırlı bir tedavi değil. Pınar'ın da gayet iyi bildiği gibi dermapen uygulamasında aslında biraz kanlıca bir uygulamadır ama hatta vampir facelift diye de geçer.
Hmm, doğru, duymuştum.
Belki e, duymuşsunuzdur medyada.
Evet evet, işledik programımızda.
E, gerçekten hani beklediğiniz zaman yüz biraz kanlı gibi oluyor sanki ama dikine ve çok hızlı inip aşağı inen çıkan bir iğneleme sistemi olduğu için hasta neredeyse hiç ağrı hissetmiyor.
Hı hı. Harika.
Dolayısıyla hiç ağrılı bir uygulama olduğunu söyleyemeyiz. Gayet başarılı, ağrısız bir uygulama.
Farklı sorunlarda aslında farklı kombinasyonlar uyguluyoruz. Matlaşma varsa eğer cildimizde mezoterapi uygulamasıyla beraber kombine etmek çok mantıklı veya fraksiyonel karbondioksit lazerle veya altın iğneyle kombine etmek çok mantıklı. Yine akne izlerinin tedavisinde kullanabileceğimizi söylemiştik. Onlarda da yine lazerle veya altın iğneyle beraber uygulama şansımız var. Çatlaklarda yine aynı şekilde. Bunların her birinde de farklı zamanlarda etkinliğinin başladığını görmeye başlıyorsunuz. Özellikle ciltteki matlaşmaların tedavisinde, solukluğun tedavisinde ilk seanstan itibaren çok ciddi yararını görürsünüz deriz. Hastalar birazcık ona defans gösterirler. Yani o kadar da hızlı değildir galiba.
Yok canım falan.
Yok mu çok canım derler, içlerinden derler. Bizi çok fazla kırmak için dışarıdan bir şey söylemezler ama dermapen veya altın iğneyle beraber kombine ettikten sonra tek seansta ciddi şekilde cildinizdeki matlaşmanın, solukluğunun düzeldiğini görüyorsunuz. P R P aslında tek başına da kullanılabilecek bir yöntem. Yani o kadar güçlü bir etkisi var ki tek başına da kullanılabilir ama sorunlar daha komplike hale geldikçe diğer yöntemlerden de destek alınabilir. İyi bir mezoterapi ürünüyle beraber uygulama şansımız var. Bunun haricinde lazer gibi, altın iğne gibi cihazlı sistemlerle beraber uygulama şansımız da var. Böylelikle P R P'nin etkinliğini katlayarak arttırmış oluyoruz. Uygulama prosedürü olarak sıklıkla ayda bir, yani dört haftada bir, dört seans uygulama yeterli. Hmm. Bu şekilde uygulanan prosedürlerde kesinlikle sonuç almanız çok çok olası.